Merhabalar hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Öncelikle özür diliyorum dün video atamadığım için, nedenini soracak olursanız da mallık yapıyorum arkadaşlar. Maç var diyorum, Beşiktaş'ın işte Adana'nın, Fener'in, onları izleyeyim diyorum. Maçlar bitiyor 12'de. Kanka <laughs> o biraz sıkıntı oldu gibi. Ben bir de W açmıştım ama kesemeyiz kesemeyiz, gel geri. İşte maçlar da 12'de bitiyor. Ondan sonra sabah fındık var hocam, 6'da kalk. Ne kalkarsın oluyor ondan sonra da. Şunu bir düzeltmem lazım, bir dakika. Oğlum Khufra var diye bir de W açtım. Yatacağız bir şekilde yere. Bir tane daha vur. Aldım seni. Ben bir şunu kapatmam lazım. Heh, şunu şey yapayım, ısındı telefon. Oynarız ha. Of of, şu kombonun güzelliğine bakar mısın ya? <laughs> Oğlum ben neyim ya? Aha kanka gel. Bunu saplı. Hop. Ne yapıyorsun? Şurada Selena var lan. Bir dakika hocam. 5 girdik bu arada, söyledim mi bilmiyorum ama. Öldüm mü la? Can basayım. Hiç beklemiyordum lan öyle bir şey. Ya <laughs> mid gelmesi lazımdı abi. Bizim midimiz neredeydi? Manası yoktu muhtemelen. Stack mi kasıyor, ne yapıyor? Ulan 2 kill almıştık. Oy canlara bak. Ananı avradını. Ananı avradını. Zınk. Oy güzel. Mükemmel bir başlangıç hocam. Erken oyunda agresif oynuyorsun. Fight'ı kazanan maçı kazanıyor. Neyse arkadaşlar, dünün şey için özür dilerim. Bir baktım saat olmuş 12. Ondan sonra video çekecektim falan da filan da o saat oluyor 2. Sen kalkıyorsun 6'da diyorsun yakala, özür dilersin. Bence diyorsun takipçilerin seni affeder. Umarım beni affetmişsinizdir arkadaşlar. O yüzden bugün size 10 kill'den fazla kill alacağım. Bruno sen bu tarafa yanaşacaksın gibi duruyor kanka. Ya hay anasını ya. Hay anasını ya. Sinirlendim. Evet arkadaşlar, bu şu saatten itibaren full hard yakala izleyeceksiniz. Ananı. <laughs> Ay yön verecektim, nereye gitti ya? Evet arkadaşlar, şu andan itibaren full hard yakala izleyeceksiniz. Çok sinir oldum şu an. Mükemmel başlangıç. Skora bak, farma bak, kafayı yiyeceğim. Adı da yok elemanın. Lan atsız çocuk, mahvedeceğim sizi. Kanka ben yokum be. Franco. Oğlum siz var ya parça pinçik edeceğim. Çok sinirlendim. Ya baksana şu tipe ya.
Selena burada, o orada. Bak bak tiplere bak. Sevdiler herhalde beni. Bana aşıksanız söyleyin.
Düşman kayıp.
Burada beni tutsalar ne olur anasını satayım. Direkt öldüm zaten. Khufra kurtarmaz ki beni. Franco, Selena. Biri ultiliyor, biri çekiyor, biri tutuyor. Bruno döşüyor. Ne anladım hocam ben bu işten? Bak Amon da hepsi.
Tamam.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Şunu alalım. Yok yok, tuttuklarına giriyorlar sülalecek. O da olur. Bir tane vuraydım la keşke. Şunu ittireyim. Sıkıntı çıkarmasın. Bruno şurada muhtemelen de. Yapacak bir şey yok. Şimdi ayakkabıyı büyü direnci yaparız. Sonra keyfimize bakarız da erkenden bitirmeyeceğim. Şunu önerelim. Bak orada. Kanka atlarsan kesebilirim. Oo, o nasıl farm? Ya hepsi burada oynuyor. Bu hiç iyi bir şey değil. Tiplere bak. Elim de kaymıyor ki. Kurumuş elim. Yön veremiyorum. Bak bak Selena orada, o orada. Kanka geri ya. Kanka kesemeyiz ki. Baksana bana yöneliyorlar direkt. Selena da bir yerden deneyecek şimdi. Allah Allah. Oynayın lan, oynayın oynayın. Sizi var ya parça pinçik edeceğim. Ulti atsa. Göremiyorum ki. Ha?
Bir düşmanı katletti. Düşman kaplumbağayı katletti.
Güzel. Orada double atsam boşa gidecekti. O yüzden double atmadım. İlhamı da flash falan atar diye atmadım ama. Baktım attı, bir şey attı yok. Vurdum kafasına sonra. Yetişem ayrım.
Harika oyun.
Ya Franco. Her yerden çıkıyor ya. Yırtık don misali.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel.
Takımın bir düşmanı
Hafif delayım var. Niye öyle ya? Kanka saldır da manan yok. Bir şeyin yok. Nasıl keseceğiz?
Kuleniz
Tamam tamam öldü o. Oğlum bir niye vuruyorsunuz lan? Ben vurmuyorum bilerek. Kuleyi alalım ondan sonra keserim diye geldiniz. Kestiniz adamı. Ya şey asist alamadım. Neyse tamam sıkıntı yok. Olsun. XP'den bir tane vermişiz. Midi açtık, üstü açtık. Çok temiz tamam. Lan ne yapıyorsun?
Düşman seri katile bağladı.
Kanka ben öyle gelmem 1'e 4. Şu an o durumda değilim. Hasar mı kasıyorsun?
Kuleniz saldırı altında.
Hasar kasıyormuş. Peki.
Hay anasını ya. Ne çok hasarınız var la sizin, bir durun. Delay mı var diyorum. MSB 200'e fırlıyor, bir 30'a. Az kaldı arkadaşlar. Bir 10 gün sonra gidiyorum kendi evime. Ondan sonra rahat rahat. Biri mi geliyor? Buradan. Yok. Ondan sonra rahat rahat mükemmel oyunlar çıkartacağız. Hiç merak etmeyin. Bu arada güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Ayakkabıyla büyü direnci falan almıyorum. Vuracağım hepsini kafasına, çok tilt oldum. Sal beni çocuk. Hay anasını ya. Hay anasını ya.
Düşman seri katile düşman katledildi.
Ezan okunuyor. Sakin olmalıyım.
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Harika oyun. Kuleniz saldırı altında.
Ben niye hiç şey çıkmadım acaba? Büyü direnci. Neyse ezan okunuyor arkadaşlar. Çok konuşmayacağım. Kendimi de biraz oyuna vermiş olurum. Hem güzel olur. Oğlum takımda çok hasar var ya.
Toplan! Saldır!
Selamünaleyküm.
Takımın kaplumbağayı
Bir smite attı. Amel defterimiz kapandı. Çar yürümüyor. Evet. Nereye saldırıyoruz?
seri katil.
Güzel. Döşe hocam. Döşe hocam. 2 kill daha lazım bana. Yakalaya 2 kill lazımdır.
Takımın bir kule yıktı.
Al burayı. Nasıl onda kalıyor? Ben anlamıyorum ki. Yarım saat önceden smite atıyor. Başlayacağım şu smite'ın pasifine ya. Vurmasa da o alıyor.
Harika oyun. Takımın bir kule yıktı.
Herkes altta Cecilion'u kesti mi?
Kana susamış.
Oo, Cecilion'u kesti. O nasıl oldu lan? Bir tanesi kalsın orada. O öldü muhtemelen.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka saldırsana. 2v5 atalım.
Gelecek mi bu? Skill bekletiyorum da gelmiyorlar ki. Yap oğlum şovunu. Yap şovunu, indirelim hepsini. Yap şovunu, indirelim hepsini. Girmeyecek herhalde. Tamam. Şu farmlardan beni mahrum bırakmayın. O neymiş la? 500 kişi arasından bana vurdu. Baba bir de alev atışı attılar. Lord var. İlhamda canı toplarım. <laughs> Ben de yapıyorum bunu çok. Aha gitti valla. <laughs> Onu da yeseydi var ya. Güzel. Arkadaşlar bana iki kill, yo bir kill. Oy. Bana bir kill lazım.
Takımın lordu katletti.
Tut kanka. Ay anasını ya. Alamadık. Tamam, mavi alırız. 10 dedik video başında, yapacak bir şey yok. Bir şey geliyor oradan. <laughs> Selena güzel yemliyor ha.
Harika oyun.
Aha da gitti valla.
Takım arkadaşın katledildi.
Git la. Hah. Kanka birimiz hamle yapsa çok güzel şeyler olacak ama. Hayır hayır. Heh, güzel. Hocam o taş hiç güzel yerde gelmedi ya.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Ya kule bende kaldı.
Takım arkadaşın
Neyse 10 kill yaptık, güzel. İşte bunlar sevdiğimiz şeyler hocam. Helal oğlum. Nerede diğer turşu? Selena zınk. Ah be. Aha lan nasıl oldu? Aha ölmedi. Az daha. Pasiften can gelecekti tam. Selena güzel oynuyor ya. Helal olsun. Doğa rüzgarı almayacağım. Şunu alacağım. Benim favori itemimdir kendisi. Alın herkese gösterin, aldırtın hocam. Mükemmel bir item. Bu arada arkadaşlar bir like atmadıysanız like atarsanız çok sevinirim. Şu an öyle aşırı hard bir oyun sergilemiyorum, haberiniz olsun. Normal, eğlenceli konuşarak bir video olsun istiyorum. Zaten MS'im de çok hard'a elverişli değil. At <laughs> gördüğünüz gibi Q bir saniye sonra gidiyor. <laughs> Kanka ultini aldılar. Elemanlar güzel oynuyor ya. Neyse almayalım onu, Sicilyon alsın.
Savaş büyüsü hazır.
Zınk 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 zınk. Ne yapıyor? Ben de normalde bu tarz yerlerde ulti şey kalmaz ha. Ulti atayım mı ona? Çalarım ama.
Düşman katledildi.
Şu atlama skillini atması lazım. Başta atması lazımdı yoksa üzerime atlıyor, ben hasar yiyorum. Taşı ben yiyorum bundan sonra anasını satayım.
Harika oyun.
Böyle fightlarda bende kill kalmaz normalde ha. Ya hep 10 asist, işte 15 asist, şöyle asist. Slow verdim ama. Khufra bir flash'ın var mı? Aha.
Takım arkadaşın katledildi.
Seni keseceğim daha ben. Kesemedim. Daha yeni atmadım ya. Lan oğlum fight'tan uzak durdum senin yüzünden. Şuradan can yenileyelim.
Harika oyun.
Oh! Çocuğu da kesemedim. Fokusla biz yiyoruz anasını satayım. Fight'a da gidemedik. Geri zekalılar. <laughs> Bu arada arkadaşlar cidden dün için özür dilerim. Ben de bir geri zekalıyım. Önceliğimi bunu vermem lazım ama işte. Maç önemli maçlar ya. Neyse telafi edeceğiz. Mükemmel geri dönüş yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir like atarsanız çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.